Antalya'da yaşlı kadının ocakta unuttuğu yağ yangına neden oldu. Apartman sakinlerinin yoğun duman nedeniyle büyük panik yaşadığı yangın itfaiyenin kısa sürede müdahalesiyle söndürüldü. İkametinde yalnız yaşayan seksen yaşındaki Nezihe B, kızartma yapmak için ocağa koyduğu yağı unutarak aynı sitede ikamet eden oğlunun yanına gitti. Ocakta unutulan yağ nedeniyle ikametin mutfak kısmında yangın çıktı. Evden çıkan dumanları gören vatandaşlar durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirirken evin yandığı haberini alan yaşlı kadın alevlere müdahale etmek için dairesine çıktı. Kısa sürede verilen adrese gelen Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangına müdahale ederken büyük korku ve panik yaşayan apartman sakinleri binayı boşalttı. Evine çıkan Nezihe B de ekipler ve vatandaşların yardımıyla aşağı indirildi. Olay yerine sevk edilen yüz on iki acil sağlık ekipleri yaşlı kadını tedbir amaçlı ayakta tedavi etti. Ekiplerin yaklaşık bir saatlik müdahalesinin ardından yangın tamamen söndürülürken itfaiye ekipleri duman tahliyesi yaptı.